Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Firdevs Çiftçi.
Evet, evet.
E, iki yıldır buradayız.
İki yılda neler yaşadınız? Biraz bahseder misiniz?
İki yıldır çok güzel şeyler yaşadım. Kızım e, sosyalleşti, aktiviteleri hızlandı, fiziksel, ruhsal olarak. Çok güzel şeyler oldu yani. Derslerine katkısı oldu. Hobisi oldu yani.
Değil mi? Burada sorumluluk alıyor çocuklar.
Evet.
Paylaşmayı öğreniyorlar.
Evet.
Kazanmayı, kaybetmeyi öğreniyorlar.
Evet.
Siz başka neler eklemek istersiniz? Ne gibi faydalar var? Diğer velilerine neler söylemek istersiniz?
Diğer velilerime e, mesela e, bu yazılı haftasında veya sınav haftasında diyeyim, e, çocuklara çok büyük katkıda oluyor. Çocuklar psikolojikmen çok rahat oluyor. Rahatlıyor yani.
Değil mi? Burada bir şey oluyor, rahatlıyor, bir şeyler enerjilerini atıyor.
Evet. E, kafaları rahat oluyor yani. Burası çocukları çok rahatlatıyor. Herkesin göndermesini tavsiye ederim yani. Futbolun önceliğimiz yani.
Evet. Eğitim alanına ne gibi katkısı oldu? Derslerine e, faydası oldu mu? Faydası ya da zarar oldu mu?
Derslerimize e, faydası oldu tabii ki. Ama kızımı futboldan alırsam derslerimiz bitecek gibi gözüküyor. Çünkü benim çocuğumda futbol aşkı var.
Geleceğe dönük planlarınız var mı?
Geline dönünce evet e, planlarımız var tabii ki. Kızım benim ek olarak e, beden eğitimi öğretmeni olsa da yani e, antrenör olmak istiyor. A takımı çıkmak istiyor. Öyle.
Yani bu şekilde hedefi olduğu için de buraya gelmek istiyor diyorsunuz.
Evet. E, bu sonuçta burayı devam etmek istiyoruz biz. Üniversite yıllarına kadar buradayız inşallah.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.